Sabırsız, hem hızlı bir şekilde hiçbir şeyden tatmin olmayan ve doyumsuz bir yaşam şeklinde kendini gösteren Kaliforniya sendromuna düşmemeleri için elbette ki bazı önlemler alınabilir. Evet, dijital nesneler üzerinde oyun oynama ihtiyacı çocuklarda oyun tatmini açısından önemli, fakat bunun yeri dijital nesneler değildir. Bunun yerine doğayla iç içe, kamplar, akran gruplarıyla etkileşimli sportif etkinlikler ve e, kitap okuma, e, çevreyle ki yaklaşan bayramla beraber e, Kurban Bayramı malumunuz, e, burada eş, dost, akraba ziyaretleriyle gerçek insani sosyal faaliyetlerin ve yüz yüze ilişkilerin e, hayata geçirilmesi adına fırsat olacaktır. Bu çocuk oyunun başından kalktıktan sonra hiçbir şeyden haz almayacak, hiçbir şeyle doyum sağlamayacaktır. Biz bunun adına bilimsel literatürde Kaliforniya sendromu olarak haz ve hız odaklı bir yaşam biçimi diyoruz. Bu ilerleyen